Yeni bölümde fırtına artık sadece esmekle kalmayacak. Her karakterin hayatını kökten sarsacak bir kasırgaya dönüşecek. Hançer, Sıla'nın bıraktığı mektupları okuduğu anda yıllardır kaçtığı gerçeklerle yüzleşirken kalbiyle aklı arasında sıkışıp kalacak ve Esma'nın annesi olduğu gerçeği zihninde yeniden yankılanacak. Bu büyük yüzleşme onu ya affetmenin gücüne ya da intikamın karanlığına sürükleyecek. Konağa dönüşü Cihan için umut dolu bir başlangıç gibi görünse de Hançer'in iç dünyasında kopan fırtına bu mutluluğu gölgeleyecek. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve Hançer, geçmişin gölgesinde yeni bir hayat kurmanın sandığından çok daha zor olduğunu anlayacak. Öte yandan Engin, Sıla'nın gerçek kimliğini çözdükten sonra yaşadığı sarsıntının etkisinden kurtulamadan Cihan'la aynı cephede durmanın ağırlığını omuzlarında hissedecek. Adaletin ne demek olduğunu sorgularken kendi ailesiyle karşı karşıya gelme pahasına da olsa doğru bildiği yoldan dönmemeye karar verecek. Ye, fakat bu karar onu büyük bir yalnızlığa sürükleyecek ve yaşadığı hayal kırıklığı Engin'i ilk kez bu kadar derinden yaralayacak. Sıla ise köşeye sıkıştığını hissettikçe daha tehlikeli hamleler yapacak. Mektuplarla başlattığı kaosu büyütmek için yeni planlar devreye sokacak ve Hançer'in duygusal zaaflarını hedef alarak onu Cihan'dan uzaklaştırmaya çalışacak. Çünkü onun için bu artık sadece bir intikam değil, var olma savaşı haline gelecek. Metin cephesinde ise sessizlik yerini açık bir güç gösterisine bırakacak. Gölgelerden çıkıp sahnenin tam ortasına yerleşen Metin, Sinem'le yaşanacak ilaç kriziyle hem aileleri hem de konağı sarsacak büyük bir çatışmanın fitilini ateşleyecek. Bu kriz yalnızca sağlıkla ilgili bir sorun olmaktan çıkıp, geçmişte yapılan hataların, saklanan kirli sırların ve yarım kalan hesapların yeniden açılmasına neden olacak. Esma'nın kimliğinin ortaya çıkmasıyla birlikte yıllardır gizlenen her şey domino taşı gibi devrilecek. Sadece Hançer değil, Cihan, Engin ve hatta Mukadder bile kendi geçmişleriyle yüzleşmek zorunda kalacak. Çünkü artık sır saklamak mümkün olmayacak ve yapılan her kötülük tek tek karşılığını bulacak. Cihan, Hançer'i kaybetme korkusuyla ona daha sıkı sarıldıkça Hançer'in içindeki fırtına daha da büyüyecek ve genç kadın affetmenin insanı özgürleştirip özgürleştirmediğini sorgularken aslında en büyük savaşı kendisiyle verdiğini anlayacak. Engin ise Sıla'nın gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için attığı her adımda yeni bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak.
Bu yol onu hem ailesinin hedefi haline getirecek hem de Metin'in karanlık oyunlarının tam ortasına sürükleyecek fakat artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğinin farkında olacak. Bölüm ilerledikçe konağın duvarları bile gerilimden titreyecek, yüzleşmeler ardı ardına gelecek, kimse masumiyetini kanıtlayamayacak ve herkesin bir bedel ödemesi gerekecek. Finalde ise Hançer'in vereceği tek bir karar tüm dengeleri alt üst edecek. Cihan'ın umutla beklediği yeni başlangıç büyük bir sınava dönüşecek. Engin'in adalet arayışı onu geri dönülmez bir yol ayrımına sürükleyecek ve Sıla'nın karanlık planları beklenmedik bir şekilde tersine dönecek. Çünkü bu kez kader sadece kötülerin değil, susanların ve kaçanların da karşısına dikilecek. Yeni bölümde aşk, ihanet, adalet ve intikam aynı anda sahnede olacak ve Gelin dizisinde artık hiçbir karakter fırtınadan sağ çıkamayacak. Fırtınanın ortasında kalan herkes kendi kaderiyle yüzleşirken olaylar daha da içinden çıkılmaz bir hale gelecek. Hançer verdiği kararın ardından konağa döndüğünde herkes onun gözlerindeki değişimi fark edecek ama kimse bu sessizliğin ardında ne kadar büyük bir kırılma olduğunu tahmin edemeyecek. Cihan sevdiği kadının yanında olduğunu düşünerek umutlanırken aslında Hançer'in içinde bambaşka bir savaş verdiğini geç fark edecek ve bu geç kalmışlık aralarındaki ilk büyük çatlağı yaratacak. Engin ise Sıla'nın sırlarını bir bir ortaya döktükçe kendisini sadece onun değil, aynı zamanda Metin'in de hedefinde bulacak. Çünkü Metin geçmişteki kirli işlerinin açığa çıkmasını istemediği için Engin'i susturmanın yollarını aramaya başlayacak. Bu tehlikeyi sezen Cihan Engin'i korumak için daha sert adımlar atacak. Ve bu kez yalnızca sözlerle değil, açık bir hesaplaşmayla karşı karşıya gelmeyi göze alacak. Sıla köşeye sıkıştıkça daha acımasız bir yola sapacak. Hançer'in annesiyle olan bağını kullanarak onu suçluluk duygusuna sürükleyecek ve geçmiş yüzünden herkesin bedel ödemesi gerektiği fikrini Hançer'in zihnine bir zehir gibi işleyecek. Bu oyun bir süreliğine işe yarayacak ve Hançer kendisini Cihan'dan uzaklaştıran bir yalnızlığa sürükleyecek. Tam her şey kopma noktasına gelmişken Esma'nın yapacağı beklenmedik bir itiraf dengeleri yeniden sarsacak, yıllardır sakladığı bir gerçeği daha açıklayarak sadece Hançer'i değil, Cihan'ı da derinden etkileyecek ve bu itiraf konağın duvarları arasında yankılanan yeni bir hesaplaşmanın fitilini ateşleyecek. Mukadder ise otoritesinin sarsıldığını hissettikçe kontrolü yeniden ele almak için sert hamleler yapacak. Make, fakat bu kez attığı her adım onu daha da yalnızlaştıracak ve geçmişte kurduğu düzenin aslında ne kadar kırılgan olduğunu anlamasına neden olacak.
Metin ve Sinem cephesinde patlak veren kriz büyüdükçe büyüyecek. İlaç meselesi artık sadece bir tartışma olmaktan çıkıp tehlikeli bir sır perdesine dönüşecek. Ve bu sır Engin'in araştırmalarıyla kesiştiğinde herkesin hayatını tehdit eden karanlık bir ağın varlığı ortaya çıkacak. Bölümün ilerleyen dakikalarında yüzleşmeler ardı ardına gelecek, kimse saklanacak bir yer bulamayacak ve herkes ilk kez gerçekten korkunun ne demek olduğunu hissedecek. Final anlarına gelindiğinde ise Hançer'in Cihan'a söyleyeceği tek bir cümle tüm dengeleri alt üst edecek. Bu söz Cihan'ı ya en büyük umuduna ya da en derin yıkımına götürecek. Engin'in adalet uğruna attığı adım ise onu geri dönüşü olmayan bir yolun başına getirecek. Sıla'nın kurduğu tüm planlar bir anda kontrolden çıkacak ve Metin'in gizli oyunları beklenmedik bir şekilde açığa saçılacak. Böylece yeni bölümün sonunda herkes bir gerçeği kabul etmek zorunda kalacak. Bu konakta artık kimse masum değil, herkes geçmişinin bedelini ödemeye hazırlanıyor. Ve Gelin dizisinde fırtına daha yeni başlıyor. Fırtınanın daha yeni başladığını herkes kabul ederken olaylar bu kez çok daha derin yaralar açacak şekilde ilerleyecek. Hançer'in Cihan'a söylediği o tek cümle konakta adeta bir bomba etkisi yaratacak ve Cihan ilk kez sevdiği kadını kaybetme ihtimaliyle yüzleşmenin ne demek olduğunu iliklerine kadar hissedecek. Bu sözlerin ardından Hançer'in içine kapanması, kimseyle konuşmaması ve her şeyi kendi içinde çözmeye çalışması çevresindekileri endişelendirirken aslında genç kadın çoktan hayatının en zor kararını vermenin eşiğine gelmiş olacak. Engin ise Metin'in karanlık ağını çözmeye yaklaştıkça üzerindeki baskının giderek arttığını fark edecek. Aldığı tehditler onu korkutmak yerine daha da kararlı hale getirecek. Ama bu kararlılık aynı zamanda ailesini büyük bir tehlikenin ortasına sürükleyecek. Çünkü Metin artık sadece kendi sırlarını değil, Engin'in sevdiklerini de hedef almaya başlayacak. Bu durum Cihan'ı geri adım atmamakla sevdiklerini korumak arasında bırakırken ikili ilk kez gerçekten omuz omuza verip düşmanlarına karşı açık bir cephe açacak. Sıla cephesinde ise işler tamamen kontrolden çıkacak. Planlarının birer birer boşa düştüğünü gören Sıla bu kez maske takmayı bırakıp gerçek yüzünü göstermeye başlayacak ve Hançer'e karşı yıllardır biriktirdiği öfkeyi açıkça dile getirecek. Bu yüzleşme sırasında ortaya dökülecek sözler sadece iki kadının değil, tüm ailenin geçmişini yeniden sorgulamasına neden olacak.
Esma'nın yaptığı ikinci itiraf ise olayları bambaşka bir boyuta taşıyacak. Geçmişte verdiği bir kararın bugünkü tüm felaketlerin başlangıcı olduğunu kabul etmesi, Hançer'in içindeki suçluluk duygusunu biraz olsun hafifletirken, aynı zamanda hiç kimse tamamen suçsuz değil gerçeğini herkese acı bir şekilde hatırlatacak. Mukadder, kontrolü kaybettiğini hissettikçe daha sert ve daha acımasız hamleler yapacak. Fakat bu kez kurduğu her oyun tersine dönecek ve yıllardır ayakta tuttuğu otorite kendi elleriyle yıkılmaya başlayacak. Metin ve Sinem arasındaki kriz büyüdükçe büyüyecek, Mune ilaç meselesinin ardındaki karanlık bağlantılar gün yüzüne çıkacak ve bu bağlantılar Engin'in elindeki dosyalarla birleştiğinde sadece konağı değil, dışarıdaki pek çok hayatı da etkileyen büyük bir skandalın kapısı aralanacak, kapısı aralanacak. Bölüm ilerledikçe yüzleşmeler daha sert, hesaplaşmalar daha acımasız hale gelecek, dostluklar sınanacak, aşklar yara alacak ve kimse bu fırtınadan eskisi gibi çıkamayacak. Final anlarına gelindiğinde Hançer'in vereceği son karar tüm hikayenin yönünü değiştirecek. Ya her şeyi geride bırakıp yeni bir hayata adım atacak ya da geçmişin yükünü omuzlayarak bu konakta kalıp savaşmayı seçecek. Cihan bu kararın sonucunda aşkın bazen sadece sevmek değil, vazgeçmeyi de göze almak olduğunu anlayacak. Engin adalet uğruna çıktığı yolda geri dönüşü olmayan bir bedel ödemeye hazırlanacak ve Sıla'nın yıllardır kurduğu düzen tek bir hamleyle yerle bir olacak. Çünkü bu kez kader sadece kötülerin değil, susarak suça ortak olanların da karşısına dikilecek. Ve Gelin dizisinde yaşanacaklar, herkes için yeni bir başlangıçtan çok uzun ve zorlu bir hesaplaşmanın habercisi olacak. Hesaplaşmanın kaçınılmaz olduğu bu noktada hikaye artık geri dönülmez bir yola girecek. Hançer'in vereceği kararın arifesinde geçirdiği o uzun gece, onun için sadece geçmişi değil, geleceğini de sorguladığı bir dönüm noktası olacak. Sabaha karşı aldığı ani bir kararla konaktan uzaklaşmayı düşünürken, Cihan'ın bunu öğrenmesiyle aralarında şimdiye kadar yaşadıkları en sert yüzleşme gerçekleşecek ve bu yüzleşme sırasında söylenen sözler ikisinin de kalbinde derin izler bırakacak. Çünkü artık mesele sadece aşk değil, güvenin yeniden kurulup kurulamayacağı olacak. Engin cephesinde ise işler daha da tehlikeli bir boyuta taşınacak. Mate, Metin'in adını karıştırdığı karanlık bağlantılar yüzünden Engin hem tehdit edilecek hem de itibarsızlaştırılmaya çalışılacak. Fakat o geri adım atmak yerine elindeki delilleri yetkililere ulaştırmanın yollarını arayacak ve bu süreçte Cihan'la kurduğu ittifak daha da güçlenecek. İki adam ilk kez gerçekten aynı amaç için omuz omuza savaşmanın ne demek olduğunu anlayacak.
Sıla ise her şeyin kontrolden çıktığını fark ettiğinde son kozunu oynamaya karar verecek. Hançer'in geçmişine dair en acı gerçeği ortaya atarak onu yalnızlaştırmaya çalışacak ve bu hamle kısa süreliğine de olsa Hançer'i sarsacak. Çünkü duydukları yalnızca annesiyle değil, kendi kimliğiyle ilgili de büyük bir şüphe yaratacak. Bu sırada Esma, kızının bu yükü tek başına taşımasına daha fazla dayanamayacak ve yıllardır sakladığı son sırrı da açıklayarak hem Hançer'i hem de tüm aileyi şaşkına çevirecek. Bu itiraf, herkesin geçmişte yaptığı hataların aslında ne kadar iç içe geçtiğini gözler önüne serecek. Mukadder ise konağın kontrolünü kaybettikçe daha hırçın bir hale gelecek. Fakat artık kimse onun korkutmalarına eskisi gibi boyun eğmeyecek ve bu durum Mukadder'in yalnızlığını daha da derinleştirecek. Metin ve Sinem arasındaki kriz ise bambaşka bir felakete dönüşecek. İlaç meselesinin ardındaki yasa dışı işler açığa çıktıkça Metin'in sadece aile içinde değil, dış dünyada da düşman kazandığı ortaya çıkacak ve bu düşmanlık Engin'in yürüttüğü araştırmalarla birleştiğinde tehlikeli bir kovalamacanın fitili ateşlenecek. Bölüm ilerledikçe herkesin sınandığı anlar artacak. Dostluklar çıkarla, aşk güvenle, vicdan korkuyla çarpışacak ve kimse bu çatışmalardan yara almadan çıkamayacak. Final sahnelerine yaklaşıldığında Hançer, Cihan'a son kez bakarken verdiği kararın bedelini bilerek adım atacak. Cihan ise sevdiği kadını özgür bırakmanın aslında en büyük sevgi olup olmadığını sorgulayacak. Engin, adalet için çıktığı yolda geri dönüşü olmayan bir noktaya gelecek ve Sıla'nın kurduğu bütün tuzaklar bir bir kendi üzerine çökecek. Çünkü bu kez kader sadece intikam alanların değil, gerçekleri saklayanların da peşine düşecek ve Gelin dizisinde yaşananlar artık bir aşk hikayesinden çok, herkesin geçmişiyle yüzleştiği acı bir hesaplaşmanın destanına dönüşecek. Desine dönüşecek. Ve bu sır Engin'in araştırmalarıyla kesiştiğinde herkesin hayatını tehdit eden karanlık bir ağın varlığı ortaya çıkacak. Bölümün ilerleyen dakikalarında yüzleşmeler ardı ardına gelecek, kimse saklanacak bir yer bulamayacak ve herkes ilk kez gerçekten korkunun ne demek olduğunu hissedecek. Final anlarına gelindiğinde ise Hançer'in Cihan'a söyleyeceği tek bir cümle tüm dengeleri alt üst edecek. Bu söz Cihan'ı ya en büyük umuduna ya da en derin yıkımına götürecek. Engin'in adalet uğruna attığı adım ise onu geri dönüşü olmayan bir yolun başına getirecek.
Sıla'nın kurduğu tüm planlar bir anda kontrolden çıkacak ve Metin'in gizli oyunları beklenmedik bir şekilde açığa saçılacak. Böylece yeni bölümün sonunda herkes bir gerçeği kabul etmek zorunda kalacak. Bu konakta artık kimse masum değil. Herkes geçmişinin bedelini ödemeye hazırlanıyor. Ve Gelin dizisinde fırtına daha yeni başlıyor. Fırtınanın daha yeni başladığını herkes kabul ederken olaylar bu kez çok daha derin yaralar açacak şekilde ilerleyecek. Hançer'in Cihan'a söylediği o tek cümle konakta adeta bir bomba etkisi yaratacak ve Cihan ilk kez sevdiği kadını kaybetme ihtimaliyle yüzleşmenin ne demek olduğunu iliklerine kadar hissedecek. Bu sözlerin ardından Hançer'in içine kapanması, kimseyle konuşmaması ve her şeyi kendi içinde çözmeye çalışması çevresindekileri endişelendirirken aslında genç kadın çoktan hayatının en zor kararını vermenin eşiğine gelmiş olacak. Engin ise Metin'in karanlık ağını çözmeye yaklaştıkça üzerindeki baskının giderek arttığını fark edecek. Aldığı tehditler onu korkutmak yerine daha da kararlı hale getirecek. Ama bu karar